Akılcılık, rasyonellik ve de ülkenin kuruluş felsefesi çerçevesinde ele aldığınız zaman size borç verenler endişelenmiyor. Tamam, güzel ama o zaman da kamu bu kadar büyük değildi. Ona bakarsanız. Ne kadar biz ekonomik parametrelerimiz iyidir, başkasına göre şöyle iyidir, böyle iyidir diye desek inandırıcı olamıyoruz. Merhabalar değerli dostlar. Evet, tebdili mekanda ferahlık vardır. Bir gökdelenin ondan sonra fevkalade hoş döşenmiş bir katında misafir olduğum yerde müsaade isteyerek size bir video çekmek istedim. Çünkü piyasalarda sürekli iniş çıkışlar var, gelişmeler var vesaire. O yüzden sizi biraz bilgilendireyim. Aslında bilgilendirmeden evvel şunu söyleyeyim. Geçenlerde İstanbul Ticaret Odası Başkanı Saygıdeğer Avdagiç'le bir görüşme yaptık. Bu görüşmede dedim ki 2009 yılında babamın kitabını basmışsınız. Herkes için Ekonomiyi. Acaba herkes için ekonomiyi biz ele alabilir miyiz bir kere daha diye. Çok sevinirim hocam dedi. Bittiği zaman haber verin. Ben de aldım babamın hakikaten çok kolay ve basit öğreten bu kitabını inceledim sayfa sayfa. Azıcık da hüzünlendim. Bir kere babam aramızdan çok çabuk ayrıldı. Yani 36 saat içerisinde vefat etti. Ama ya o hüzün bir kenara ki 8. yılını idrak ettik aramızdan ayrılışının. O hüzün bir kenara, bir de yazdıkları şeyler de beni hüzünlendirdi. Yani şöyle diyeyim size, rahmetli babam ekonomiyi öyle bir anlatmış ki yani ahlak çerçevesinde davranılan, vicdan çerçevesinde davranılan, rasyonel çerçevede davranılan bir şekilde ekonomiyi anlatırken bize bir mesaj vermiş. Şunu demiş, bu 21. yüzyılın ahlaksızlıklarını, işte 21. yüzyılın sevgisizliklerini, saygısızlıklarını, efendim akıldan, vicdandan, insanlıktan uzaklaşmış halini ben kabul etmiyorum. Dolayısıyla iktisat öğretisinin içerisine ben bunları koyamam. O yüzden iktisadın her zaman temiz haliyle bahsedeceğim diye. Adam Smith'e döndüğümüzde de o da aynı durumda aynı şeyleri söylüyor. Yani iktisadi rasyonellik, yani 300 yıl evvel de yine bunlar konuşuluyormuş diyebilirim size. Niye bunları anlatıyorum? Tabii bugün Kanal İstanbul vesaire onun tekrar tartışılmaya başlandı. İşte amiraller bildirisi oldu, lehte aleyhte konuşanları olduğu, biz bir yere doğru sürükleniyoruz. Şimdi dışarıdan bakanları düşünün. Normalde Türkiye'nin kamu borcunun milli geliri oranı Maastricht kriterlerinin çok altında, yani iyi bir yerde. Normalde Maastricht kriterleri maksimum seviyeyi %60 diye gösteriyor ama Avrupa'daki ülkelerin önemli bir kısmı bu oranı geçti.
Almanya dahil herkes geçti ama Türkiye Cumhuriyeti'nin durumu o değil. İşte IMF standardına göre %35'te 40 arasında bir yerde iyi. Ama işte dış borcunun milli geliri oranı işte geçenlerde açıklandı, çok yüksek seviye, işte %60'lar hatta biraz üstünde. Fakat bunların hiçbiri dert değil. Yani orada rahmetli Erdoğan Alkin'in kitabında olduğu gibi yani iktisadi ilişkileri ahlak, vicdan, akılcılık, rasyonellik ve de ülkenin kuruluş felsefesi çerçevesinde ele aldığınız zaman size borç verenler endişelenmiyor. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin dış borcu ya da kamu borcu başka ülkelere göre yani rekor seviyede falan diye daha kötü durumda olanlar var. Ha, dış borcu biraz abarttık, o ayrı mesele ama aslında dünyamız şu an borç alanın değil borç verenin endişelendiği bir yere geldi. Peki niye endişeleniyor borç verenler? Çünkü dışarıdan baktıklarında Türkiye Cumhuriyeti pek istikrarlı bir görüntü çizmiyor. Yani bir barışıyor, bir ondan sonra arasını bozuyor komşularıyla, ondan sonra sürekli oraya buraya parmak sallıyor, onda içeride bir huzuru yok, ondan sonra bildiriler açıklanıyor, ondan sonra bildirilerin arkasından sert açıklama geliyor, yazan metnin haricinde yorumlar oluyor, lehte aleyhte ondan sonra oldukça vahşice söylemler oluyor, muhalefet bile birbirine giriyor. Diyor ki o zaman yabancı yatırımcı, ya arkadaş bunlardan hisse senedi aldık, bunlara borç verdik, bono tahvil aldık. Ya buradan çıkmanın vakti geldi çünkü ülke iyi bir yere gitmiyor diyor. Dolayısıyla ülke tıkır tıkır çalışsa, adalet, hak ve özgürlükler ve eğitim yüksek seviyeye çıkmak için bir uğraşılıyor görüntüsü verse kimse endişelenmez. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik parametreleri herhangi bir ülkeye göre çok berbat durumda falan değil, kendine göre kötü durumda. Yani genel alışkanlıklarımıza göre kötü durumda. Cumhuriyet tarihinin ortalamasına baktığımızda kötü durumda. Mesela efendim faiz ödemelerimiz 2002 yılında işte şu seviyeydi. Ardından bu seviyeye düştü. Tamam, güzel. Ama o zaman da kamu bu kadar büyük değildi. Ona bakarsanız. Yani kamu harcamaları o kadar çok büyüdü ki yani bütçenin içerisindeki payı tabii ki faiz ödemelerinin düştü. Ama biz faiz ödemeleri hariç açık veriyoruz. Yani ne demek onu anlatayım. Yani bir ülke hani almış bir zamanlar borcu, şu anda almakta ama hadi bu faiz ödemelerini bir kenara bırakalım. Acaba gelir gider dengesinde fazla veriyor mu? Versin ki borç verenler de rahatlasın. Bak disiplinli bunlar falan diye. Yo, yani çok uzun bir zamandır yani 2016-17'den itibaren başlayarak biz faiz dışı açık vermeye başladık. Hani İngilizce primary balance diye. Bu iyi bir şey değil. Aslında faiz dışı fazla vermek bir alışkanlıktı 2000 yıllarının başından itibaren. Şimdi bu alışkanlık da gitti. Yani bunu muhafaza edemedik. Yani hal böyleyken ne kadar biz ekonomik parametrelerimiz iyidir, başkasına göre şöyle iyidir, böyle iyidir diye desek inandırıcı Olamıyoruz. Onu söyleyeyim. Yani ülkede herkes konuşuyor, herkes bir şeyler söylüyor. İşte askerler oradan, emekli askerler ondan sonra itirazlarını dile getiriyorlar. O itiraza karşı insanlar itirazını dile getiriyor. Karşılıklı sert söylemler falan. Şimdi dışarıdan bir yabancı yatırımcının baktığını düşünün. Ne düşünür? Ne düşünür? Der ki ne oluyor burada? Dolayısıyla döviz kurları da sürekli hareketli olur ve sistemde bu şekilde devam eder. Peki neden bunlar oluyor? Ya şimdi meselelerin özüne inemiyoruz. Mesela Türkiye'de bir enflasyon gerçeği var ve bu enflasyonun neden yükseldiği ortada. Yani çok net. Mesela Türkiye'nin ithalatının %85'inden birazcık fazlası ham madde, ara malı, yatırım malı. Bunlar yurt dışında şu an yükseliyor. Uzun bir süredir sakin duruyordu. Şimdi Londra Metal Borsası'na bakın vesaire. Hatta petrol bile biraz kafa kaldırdı. Ne oluyor? Döviz cinsinden bunlar pahalanıyorlar. Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de de döviz kurları yüksek. Bir de bunu döviz kuruyla çarpıyorsun. Bir de üstüne ilave gümrük vergileri ekleniyor. Normal vergiler yetmiyor. Bir de bunlara ilave gümrük vergileri ekleniyor. Bir de daha geçenlerde açıklandığı gümrüklerde bu malları ithal edenler ya da Türk mallarını ihraç etmeye çalışanların başına neler geliyor neler. Konteyner başına alınan lüzumsuz maliyetler, kanun dışı maliyetler var vesaire. Böyle baktığınızda bunların tamamı otomatik olarak fiyatlara yansıyor. Yapacak hiçbir şey yok. Yani buraları biz kontrol altına alamadığımız sürece, yani riskleri düşüremediğimiz sürece, hadi yurt dışındaki fiyatlara bir şey yapamayız ama döviz kurlarının yükselme sebebi belli. Sürekli risk içerisinde diplomatik riskler, iç siyasi riskler, Merkez Bankası başkanlarının görevden sürekli alınışı falan, ard arda sürekli değişen mevzuat, bunların hepsi ne yapıyor? Döviz kurlarını yukarı doğru götürüyor. Haliyle ne oluyor? Enflasyon oluyor. Yani nihayetinde. Enflasyona bir de ne katkıda bulunuyor? Gıda sektöründeki başıbozukluk. Ya bir tuhaflık var burada. Yani tarım ürünleriyle gıdayla alakalı bir tuhaflık olduğu belli. Bu da ekleniyor enflasyon üzerine. Yani kimse dönüp enflasyondan sebeplenen insanların üzerine gitmiyor. Uzun iş çünkü. O zaman ne oluyor herkes? Faizle uğraşmaya başlıyor siyaset. Faizle uğraşmaya çalışıyor. Gırtlağına kadar borçlu olan kurumlar ve onları temsil edenler. Hal böyleyken risk artıyor. Çünkü doğrudan doğruya faizle uğraşınca bireyler, ondan sonra ya hatta politikacılar, dışarıdan bakan yatırımcı ya bunlar meselenin kaynağına inmekten çok meselenin sonucuyla uğraşıyorlar. İstikrarsızlık olur bu ülkede diyorlar ve yatırım yapmak istemiyorlar. Hisse senetlerinden çıkıyorlar. Bono tahvilde zaten çok küçük paya düştüler. Biz alıyoruz, biz satıyoruz. Hal böyleyken kendi yağımızda kavrulma sanatında bir sonuna geldiğimiz döviz kurlarından belli oluyor. Yine daha yüksek olurdu. Bu seviyeler bile iyi. Dolayısıyla ben altını çizerek söylemek istiyorum ki Yani Erdoğan Alkin'in kitabında bahsedilen vicdan, ahlak, rasyonellik, ondan sonra hatta vefa, ondan sonra sevmek, saymak gibi duygulardan arındırılmış bir ekonomiyle matkap çalışmaya başladı. Ekonomiyle bizim bir yere gitmemiz çok imkan dahilinde gözükmüyor. O yüzden de döviz kurları yukarıda. Size böyle bir ara değerlendirme yapayım dedim. Herkes için ekonomi kitabını Erdoğan Hoca'nın fikirlerimizde çok eşanlılık olmayan, çocukluktan beri anlaşamadığımız Kerem Hoca ile beraber ele alacağız. Dolayısıyla bu kitap belki bizi Erdoğan Hoca'nın öğretisinde buluşturur. Bu kitabı okuyanlar benim neden bu kadar çok uğraştığımı anlayacaklar gerçeği söylemek için. Babam gerçekleri söyleyen romantik bir insandı. Belki ben de öyleyim. Ama bunun zararını genelde bakılınca görmedim. Yani gerçeği söyleyenlerden kimse hoşlanmıyorsa ben o hoşlanmayan